Hepinize merhaba arkadaşlar. Berker ile Definasyona Doğru'nun yirminci bölümüyle karşınızdayım. Bugün omuz yapıyoruz. Sadece omuz. Biraz daha farklılık var diğer omuz idmanıma göre. Yani sonda bir hareket ekledim. Yani bir hareket denmez. Yani bir set. Onu da artık idmanlarıma dahil etmeyi düşünüyorum. Yani bayağıdır o hareketi yapmıyordum. Incline bench'te yan durup tek kolla lateral raise yapmak. Yeniden bir bakayım dedim nasıl vuruyor diye. Güzel, beğendim. Artık onu da idmanıma dahil edeceğim. Yani iki hareket yan omuz çalışacağım. Ona göre dizayn edeceğim. Zaten antrenmanın uzunluğundan, yani dakikasından ne kadar antrenmanımın kısa sürdüğünü görebilirsiniz. Yani ortalama elli dakika, bir saat civarı bu antrenman sürdü. Nedeni ise çekim yapıyoruz. Yani çekim yaptığımızdan dolayı birazcık onu oraya götür. Şu eşyaları şuraya koy. Dumbbell'ı işte pardon. E, telefonu sabitle. Yok şöyle yap, yok böyle yap. O yüzden bir tık daha uzuyor idman. Yani on on beş dakika civarında bir uzama payı bırakıyorum antrenmanı. Normalde tek kişi olsam, yani çift veya tek kişi birazcık değişiyor ama tek kişi olsam ve bir çekim yapmasam emin olun kırk dakika falan sürer bu idman. Ama yine ortalama o civar sürdü. Yani ben uzun sürdüğünü zannetmiyorum antrenmanın. Dediğim gibi çekim yapıyorum, ediyorum falan. Bir, biraz uzuyor antrenman yani ama şiddetinden bir şey kaybetmiyorum. Sadece sanki biraz daha fazla dinlenmiş gibi oluyorum. Aralarda mesela buraya geçiyorum, oraya yapıyorum falan. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Antrenman takır takır işliyor. Zaten omuz idmanı en fazla bu kadar sürmeli yani. Bir saatin üzerinde geçmemeli. Onun haricinde beni desteklemek istiyorsanız videolarımı beğenip kanalıma abone olup diğer sosyal mecralardan da beni takip edebilirsiniz. Kanalımın açıklamasında mevcut. Instagram hesabımı oradan bulabilirsiniz. Berker Hergüner. Sonda iki tane R var. Zaten direkt çıkar karşınıza. Neyse, idmanımıza geri dönelim. Şimdi soracaksınız neden bunda ters oturuyorsun diye. Yani tek sebebi var, daha iyi hissediyorum böyle. Daha iyi omzumu esnetebiliyorum ve daha iyi hissediyorum. Onun haricinde başka bir nedeni yok. Yani bunu normal sırt üstü de yatıp yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Yani yanlış veya doğru değil. Ama ben böyle daha çok hissediyorum. Omzumu falan iyi hissediyorum yani. Diğer tam ters şeklinde yapınca bilmiyorum yani. Çok hoşuma gitmiyor öyle yapınca. Böyle yapmak omzumu daha iyi hissettiriyor.
Evet, geldik üçüncü hareketimize. Oturarak lateral raise yapıyorum. Bu sette fazla yapmadım ama diğer setlerde fark edersiniz. Hatta birazcık yapıyorum şu an. Sanki böyle eğiliyormuşum gibi öne bir tık eğiliyorum. Nedeni biraz daha esnetebilmek yan omuzumu. Zaten dumbbell'lardan elimden görüyorsunuzdur. Bench'e çarpıyor. Yani herhangi bir bench'e, yani hepsinde o bu problem oluyor yani. O yüzden bir tık eğilmek zorunda kalıyorum iyice esnetebilmek için. Yoksa takılı kalıyor. Böyle yapabilirsiniz. Ayakta yapabilirsiniz veya benim gibi de yap-, yapmayabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ama böyle yapmak yanlıştır veya sizin yaptığınız gibi demek yanlıştır, yanlıştır demek, öyle bir yorum yapamam. Çünkü görmem lazım. Nasıl yaptığınızı görmem lazım. Ama bu şekilde bir sorun olmaz. Yani çünkü esnetmeye çalışıyorum. Burada güzel bir şey yapıyorum. Ona değineceğim. Şimdi bir gelsin orası. Heh. Bir tanesini yukarıda tutup diğerini yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz gerçekten omuzlar için veya herhangi bir harekette de bunu yapabilirsiniz veya ne bileyim dumbbell press yapıyorsunuzdur veya göğüs çalışıyorsunuzdur. Yapabilirsiniz. Ama en çok ben bu tekniği şeyde yani lateral raise'da yakıştırıyorum. Çok güzel oluyor gerçekten. Omuzların anası ağlıyor. Burada birazcık amonyak koklaması, birazcık kendime geliyorum. <laughs> Son setti zaten bu. yirmi, on beş, on, yedi buçuk, beş yapıyorum galiba. Bu şekildeydi.
Evet, geldik dördüncü hareketimize. Yani zaten iki pres yapıyorum ya. İkinci presi sadece iki set yapıyorum ama yine de bir pres yapmış oluyorum. O yüzden iki setlik bir dumbbell front raise yapıyorum. İki set yeterli. Ben bu şekilde yapıyorum, yani direkt dumbbell'ı dik kaldırıyorum. En sevdiğim şekilde bu zaten. Benim gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde birazcık sallanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası olmaz. Yani birisi der ki sakıncası olur. Birisi demez ki olabilir. Bu sizin kendi tercihiniz. Yani benim gibi yaptığınızda gelişmeyeceksin demek bence aptallık veya sizin yaptığınız gibi yüzde yüz gelişeceksin demek de aptallık. Çünkü ya aptallıktan ziyade kişinin kendi tercihine bağlı bir şey. Yani çünkü kimse, polis gelecek seni böyle tutuklamayacak yani böyle yaptığından dolayı veya kasların demeyecek, aa sen böyle yaptın sallandın falan. Öyle bir şey demeyeceği için siz hasar verdiğinizi düşünüyorsanız ve kendinize göre dizayn etmişseniz bence pek bir sakıncası yok bu şekilde yani. Fazla anasını ağlatmıyorum hareketin. Ama Bir tık sallanıyorum. Yani bence bir sakıncası yok. Yani yedi yıldır antrenman yapıyorum. Deniyorum. Dümdüz şekilde de yaptım. Böyle de yaptım. Yani ben böyle daha fazla verim alıyorum. Hem daha fazla ağır kaldırıyorum ve kasıma daha fazla hasar verdiğimi düşünüyorum. Her neyse, arka omuza geçtik. Tek dumbbell'la çalışıyorum. İki, iki şey yani iki elimle yapmıyorum. Zaten sebeplerini anlattım diğer omuz antrenmanlarımda. Daha fazla anlatmak istemiyorum. Şimdi ısınma setiydi galiba. Yok. İkinci set bu. Evet, geldik son hareketimize. Reverse pec deck fly yapıyorum. Sonda önceki dakikalarda söylediğim gibi bir setlik bir yan omuz hareketi yapıyorum. Onu artık antrenmanlarıma ekleyeceğim. Onu zaten detaylı anlatacağım. İki hareket arka omuz çalışıyorum. Nedeni ise birazcık daha önem vermem. Yani birazcık artık gerilediğini düşündüğüm. O yüzden biraz daha abanıyorum arka omuza. Sedanter bireyler için veya normal spor yapanlar için çok önemli bir kas grubu bence. Yani birinci neden direkt görüntüyü etkiliyor. Yani yeterli bir şekilde arka omuz çalışmayan bir sporcu, bir fitness yapan birisi çoğunlukla ön omuz ve yan omuz çalışır omuz günlerinde. Yeterli şekilde arka omuz çalışılmazsa ön omuz birazcık öne düşmeye başlar, önde durmaya başlar ve postürel bir bozukluk olur aslında. Yani hem görüntü açısından hem sağlık açısından bir sıkıntı yaratabilir. O yüzden yeterli şekilde arka omuz çalışılmalı bence. Şimdi gelelim biraz daha sağlık konusuna. Üst sırt ve arka omuz Bence en önemli kas gruplarından ikisi diyebilirim. Yani birazcık genele aldım çünkü bir sürü kas grupları var. Üst sırtta falan. Neyse, genel itibariyle söylüyorum. Oralar yeterli şekilde çalışılırsa ileriki yaşlarda elli, altmışlı, yetmişli, seksenli yaşlarda gerçekten rahat edersiniz. Çünkü eski gençliğiniz olmayacak ve kaslarınız yavaş yavaş eriyecek, güçsüzleşeceksiniz. Hatta boyunuz kısalıyor, ediyor. Eski şeyiniz kalmıyor. Gücünüz, enerjiniz, hiçbir şeyiniz eskisi gibi olmuyor. O yüzden gençliğinizde iyi şekilde çalışın. Ondan sonra rahat edin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bunun için de kalıbımı basarım. Yani illaki ağırlık değil. Yani street workout falan, calisthenics falan öyle şeyler de yapabilirsiniz de ben daha çok ağırlık çalışmayı daha çok öneririm dediğim kas grupları için. Her neyse, videomuz bu kadardı. Birazcık kısa sürdü, farkındayım. Genel itibariyle uzun videolar atmaya çalışıyorum. Zaten diğer önceki videolardan da görmüşsünüzdür illaki. En sonunda antrenman sonu poz yaptım. Yani poz verdim. Birazcık söyleyen arkadaşlar oldu. Antrenman sonu poz ver, poz ver diye. Sizi mi kıracağım, kendi kafamı kırarım daha iyi diyerek poz verdim. Yani poz vermememin sebebi aslında birazcık kendimi beğenmiyorum şu aralar. O yüzden çok fazla paylaşmıyorum. Biraz daha forma gireyim. Zaten yavaş yavaş formları atmaya başlarım. Başka bir nedeni yok. Ya diyebilirsiniz iyi vücudun saçmalama falan filan. Ama ben kendimi beğenmiyorum. Kendimi çok kötü buluyorum. <laughs> Ya sanki birazcık böyle bir yerim kalkmış gibi konuştum ama gerçekten öyle. Bu hissi bilen bilir. Yoksa anlayamaz benim dediğimi. Bu kadardı arkadaşlar. Başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolar gelmeye devam edecek. Zaten neredeyse her gün video çekiyorum, ediyorum. Yani off günlerde çekemiyorum. Off günlerde de bazen başka konular oluyor. Onun hakkında video çekebiliyorum. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi sporlar.